Hiç başarılı olduğunuz bir ortamda kendinizi herkesi kandıran bir yalancı gibi hissettiniz mi? Ya da birisi sizi överken içinizden eyvah birazdan gerçek yüzümü görecek ve söylediği şeylerin doğru olmadığını fark edecek dediğiniz oldu mu? Eğer cevaplarınız evetse imposter sendromu, yani diğer adıyla sahtekarlık sendromunu tecrübe ediyor olabilirsiniz. Herkese merhaba, ben Yakın İlişkiler ekibinden İdil. Bu videomuzda sahtekarlık sendromu hakkında konuşacağız. İlk olarak sahtekarlık sendromunu tanımlayalım. Sahtekarlık sendromu, kendi başarılarımızı yeterliliklerimize ya da yeteneklerimize değil de şansa ya da çok çalışmış olmamıza bağlamamız anlamına geliyor. Yani eğer bu sendroma sahipsek başarılarımızın kendimizden kaynaklanmadığını düşünüyoruz. Bu sebeple de başarılarımızı sahiplenemiyoruz. Öte yandan başarısızlıklarımızı çok daha kolay içselleştiriyoruz ve yaptığımız hatalara çok daha büyük anlamlar yüklüyoruz. Bunun sonucunda da içinde olduğumuz yetersizlik hissini bastırmak için çok daha fazla çalışıyoruz ve mükemmeliyetçi davranışlar sergiliyoruz. Aynı zamanda kendi başarılarımızı hafife alırken başkalarının başarılarını olduğundan daha büyük görüyoruz. Karşımızdaki kişiyle aynı şeyi yapmış olsak bile kendimize çok çalıştım, o yüzden bunu başarabildim derken karşımızdaki kişi için o çok zeki birisi, başarması son derece normal diyebiliyoruz. Yani karşımızdaki kişiyle kendimize çok daha farklı standartlar uyguluyoruz. Dahası, eğer sahtekarlık sendromuna sahipsek depresyona da daha yatkın oluyoruz. Çünkü sürekli olarak kendi performansımızı değerlendiriyoruz ve kendimize çok acımasız yorumlar yapıyoruz. Depresyonun da en temel sebeplerinden birisi kişinin kendisini çok sert ve acımasız bir şekilde değerlendirmesi. Bu sebeple de aslında sahtekarlık sendromu ve depresyon arasındaki ilişki çok da şaşırtıcı değil. Sahtekarlık sendromunda sahip olduğumuz bu problemi aşmak için bir adım atmaktan kaçınıyoruz. Daha çok bu problemin varlığını inkar ediyoruz, görmezden geliyoruz ve o problem hiç yokmuş gibi davranıyoruz. Tabii ki hiçbir problemde o problemi görmezden gelmek bir işe yaramıyor. Onu çözmek için öncelikle onun varlığını kabul etmek, daha sonra da adımlar atmak gerekiyor. Peki sahtekarlık sendromunun sebepleri arasında neler yer alıyor? Neden kendi başarılarımız karşısında bu durumun benimle hiçbir ilgisi yok, şansım yaver gitti demeyi tercih ediyoruz? Çalışmalar gösteriyor ki düşük özgüven, düşük öz yeterlilik hissi ve kendi performansını doğru bir şekilde değerlendirememe durumu sahtekarlık sendromunun temelini oluşturuyor. Anlayacağınız, kendimize olan bakış açımızla sahtekarlık sendromu arasında yakın bir ilişki bulunuyor.
Ne zaman kendimize ben yeterliyim, ben değerliyim desek bu sendroma sahip olma olasılığımız azalırken kendimize ben yetersizim dediğimiz zaman bu sendroma sahip olma olasılığımız da daha yüksek oluyor. Düşük öz saygının belirtileri arasında yer alan kendinden şüphe duyma, başarısızlık korkusu ve performans kaygısı da sahtekarlık sendromuna zemin hazırlıyor. Öte yandan sıklıkla büyüdüğümüz evin bizim üzerimizdeki etkilerinden bahsediyoruz. Sahtekarlık sendromunda da ebeveynlerimizle kurduğumuz ilişkinin büyük bir rolü oluyor. Büyüdüğümüz evde ilk defa belirli normları aşmayı hedeflediysek, o normları aşmak konusunda başarılı olduysak ve kendimizi ailemizden daha farklı hissediyorsak sahtekarlık sendromuna sahip olma olasılığımız da daha yüksek oluyor. Bunun yanı sıra çocukluğumuzda ebeveynlerimizden çok fazla ilgi görmediysek ya da tam tersine çok koruyucu, kontrolcü, müdahaleci ebeveynlere sahip olduysak yine sahtekarlık sendromuna sahip olma ihtimalimiz daha yüksek oluyor. Son olarak sahtekarlık sendromunun bir kendini sabote etme süreci olduğunu da vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu sendroma sahip olduğumuzda başından başarısız ve yetersiz olduğumuza inanarak hareket ediyoruz. Ve bu inanç da davranışlarımızı şekillendiriyor. Bu sebeple de bilinçli olmasa bile kendi yolumuza kendimiz taş koymuş oluyoruz. Hepimiz ne zaman ben bunu başaramam diye yola çıkarsak o yol çok daha engebeli bir hal alıyor. Bu yüzden her şeyden önce kendimizle olan ilişkimizi gözden geçirmemiz ve iyileştirmemiz gerekiyor. Bu videomuzda sahtekarlık, diğer adıyla imposter sendromu hakkında konuştuk. Umarız keyif almışsınızdır ve sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.